Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Ve lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır buyuruyor. Bu kardeşlerimiz de senin Razzak sıfatına sığınarak dünya maişeti için bu marketi bugün burada açmak istiyorlar. Kendileri hakkında hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Kendilerine bol bereketli kazançlar ihsan eyle. Helal rızık ihsan edip haramlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlı insanlarla karşılaşmayı kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Her türlü hasetten, kem gözlerden, afetlerden, ihanetlerden, kazalardan, belalardan, yangınlardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Hülasa duaların özü, sevgili Peygamberimizin senden istediği bütün hayırlı işlerin tamamını bizler de senden istiyoruz, bize de nasip eyle ya Rabbi. Sığındıklarının tamamından bizler de sana sığınıyoruz, bize de koru ya Rabbi. Amin diyen bizleri her iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin murada nail olması için, buranın hayırlı ve bereketli olması için, kardeşlerimize hayırlı kazançlar nasip olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli.
Gezi verelim. Bakalım. Evet. Ayağını çekelim bize. Böyle hızlıca.
Hızlıca.
Bu mahallede gerçekten bir ihtiyaç burası.
Sağ olun, hoş geldiniz abi.